Bir kız akıl sağlığı yerinde olmayan bir adam tarafından kaçırılmıştı. Yaraları kanarken adamın o anlık dalgınlığını fırsat bilip sürünerek başka bir odaya geçti ve içeriden kapıyı kilitledi. Oturma odasında kalan telefona Bluetooth kulaklığını bağlamayı başardı. Tam bilincini kaybedecekken annesinden bir arama geldi. Hemen durumu anlatarak polise haber vermesini istedi. Kısa sürede olay yerine çok sayıda polis ve itfaiye ekibi yönlendirildi. Genç bir kadın itfaiyeci kızın tam olarak nerede olduğunu öğrenmeye çalıştı ama bulunduğu oda tamamen karanlıktı. Bu yüzden etrafını tarif edemiyordu. Siber güvenlik ekiplerinin desteğiyle konum daraltıldı fakat yoğun trafikte araçlar ilerleyemedi. O sırada bir motosikletli hızla öne çıkıp trafiği yönlendirmeye başladı. Kavşaklara koşarak diğer araçları durdurdu ve acil araçların geçişine öncülük etti. Teşekkür etmek istediklerinde bu kişi onların yolunu da kesti çünkü sirenlerin adamı uyandırabileceğinden endişeliydi. Bu kişi dedektifliğe yeni başlamış olan Jinho Gae'ydi. Radyoyla kıza seslenip camdan dışarı ne gördüğünü sordu ama pencere sıkı sıkıya kapalıydı ve görüş yoktu. Böylesine geniş bir mahallede birini bulmak neredeyse imkansızdı. O sırada psikopat adam evinde bir et parçasını kesiyor ve kıza ortaya çıkmazsa sıradaki kurbanın o olacağını söylüyordu. Zaman ilerledikçe kızın durumu kötüleşti. İtfaiyeciler bir saat içinde şoka girip hayatını kaybedebileceğini belirtti. Hogae kıza soğukkanlılığını koruması için destek oldu ve evle ilgili başka ne hatırladığını sordu. Kız oturma odasında bir tekerlekli sandalye gördüğünü, balkonun boş olduğunu söyledi. Ardından zorlukla banyoya ulaştı. Banyo şaşırtıcı derecede temizdi ve dolapta pek çok hijyenik ped vardı. Ekip bu kişinin daha önce de bir kadına zarar vermiş olabileceğini düşündü. İlk iş olarak mahallede sabıkalı biri olup olmadığını kontrol ettiler. Ancak sonuçlar olumsuzdu. O an Hogae'nin aklına banyo detayları geldi. Adamın öldürdüğü bir kadının evinde yaşıyor olabileceğini fark etti. Gerçekten de dört aydır kayıp olan bir kadın tespit edildi. Polis hemen adrese yönlendi. Hogae kapıyı çaldı. Hem kız hem de kaçıran adam sesi duydu. Boru tesisatıyla ilgili bir arıza bahanesiyle kapının açılmasını istedi. Şüphe çekmemek için bir itfaiyeci bina görevlisi rolünü oynadı. Kapı aralanır aralanmaz Hogae içeri atılıp adamı etkisiz hale getirdi. Herkes kızı aramak için daireye doluştu ama içeride kimse yoktu. Gerçeği fark ettiklerinde şok yaşadılar. Bu adamın eşi dört aydır bir bakım merkezindeydi. Bu sırada başka bir dairede gerçek suçlu kapıyı açtı. Karşısında balkonda sigara içtiğinden şikayet eden alt kat komşusu vardı. Zil sesini duyan kız da yavaşça kapıyı araladı. Ancak tam karşısında psikopatın tehditkar bakışlarını görünce panikle kapıyı tekrar kapattı. Üst düzey yöneticiler Hogae'yi zaman kaybına neden olduğu için eleştirdi. Ancak Hogae'nin aklına son bir fikir geldi. Yangın çıkartmak. Herkes bu öneriye karşı çıktı. Kapalı bir ortamda alevler hızla yayılabilirdi ve kızın kurtulma ihtimali düşüktü. Üstelik kulaklığının şarjı da bitmek üzereydi. İletişim koparsa işler daha da zorlaşacaktı. Hogae tereddüt etmeden kıza yangın çıkarmasını söyledi. Şans eseri bir çakmak buldu ama talihsizce gazı tükenmişti.